Dostlarım, yeni bir videodan daha hepinize tekrardan selamlar.
Aleykümselam lan.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Aynı yerde sizleri karşılamaya diye bindim bineğime, Alastor petime. Razdor'un önüne geldim. Buzlu petimle Razdor'un önünde, e, kapılarının önünde. Burada da ne güzel bir kapı varmış gerçekten. Şimdi ben de sizlerle birlikte fark ediyorum. E, sizleri karşıladım. Çok da bir mesafe kat edemedik yani. Şuradan Mele'den çıktık, Razdor'a geldik abi. Çok e, ilerleme kaydedemiyoruz oyunda ama olsun. E, biz gene bir şekilde ilerleriz diye düşünüyorum. Güzel şeyler yaparız diye düşünüyorum. Şimdi bir su bedenselin markasız e, Yohara serüveniyle ilgili bir video hazırladım sizlere. Şöyle bir dört beş günlük, hatta belki bir haftalık bir e, video kesiti var aralarda. Umarım keyif alırsınız izlerken. Keyif alırsanız da şöyle güzel bir beğeni bırakırsanız beni gerçekten çok ama çok mutlu edersiniz. Ee, çok bekletmeden sizlere video alacağım. Bu arada şunu da söylemek istiyorum abi. Bu aleyküm selam lan kelimesini her zaman kullanmayı düşünmüyorum. Ee, yani ne e, unutalım ne de tadı kaçsın. Yani öyle bir mantığa girdim. Bu videoda var mesela. üç beş video olmaz. Bir video sonrasında tekrardan karşınıza ben aleyküm selam lan diye çıkarım zaten diye düşünüyorum. E, hadi çok bekletmeden sizlere videoya geçelim. Geçmeden de hemen o beğenilerimizi bırakalım abi. Öyle geçelim. Keyifli seyirler diliyorum. E, umarım eğlenirsiniz izlerken. Evet beyler, şimdi geldim. Yeni zırhımıza, yeni itemlerimize vesaire bir yılan tapınağındaki performansımızı merak ettim açıkçası. O yüzden hemen buraya geldim. Normalde bugün çarşamba günlerden çıkıp zodyak atayım dedim de hiç e, girip uğraşasım, hiç girip uğraşasım gelmedi gerçekten. E, şimdi ben hemen içeri geçiyorum abi. Bir tane de metin buluyorum. Hemen sizleri orada karşılıyorum. Umarım çok güzel bir şekilde dayanırız diye ümit ediyorum, markasız vesaire. Bakalım. Girince göreceğiz şimdi. Bu metinde bu kombine kestim. Canım neredeyse hiç oynamadı abi. E, ve şu şekilde e, şunlarla kesmemize rağmen iki istiridye attı. Ya az önce de bir tane attı abi. Ben anlamadım ki vallahi bu eldivenler ne işe yarıyor da yaramıyor da. İnanın anlayamadım abi. Ha, kappayı da bulduk. Bakalım kappayı nasıl kesebiliyoruz. Evet, kappaya olan hasarımız bir miktar düşük kalıyor gibi geldi bana beyler. Kanamalı bir kask taktım. O yüzden birazcık canım gidebilir bilmiyorum ama. Ya bunu tek havada kesebiliyor olmak çok güzel bir şey olur gerçekten. Ee, bir miktar daha buna hasar arttırmamız gerekiyor. Onu nasıl yaparız bilmiyorum. Şeytan işlemiyor muhtemelen e, boss'a. Zehir mi erken yiyor bu acaba? Kanama veremedim mi ya da ben emin değilim. Ve bulunduğum yerde bir hava yakmam lazım. Umarım boss'u sektirmeyiz. Bir miktar uğraştırıcı bir boss, evet. Şimdi daha sonrasında C H atayım ben. Birazcık burada takılmaya devam edelim bakalım.
Gone somewhere and dyed my hair. Now wanna be alone. It's much to bear and you don't care, and I won't play alone. I got you in my sight. I keep all the words you said to me. I get you, get you, get you, get you on your knees. Rewrite all the things you said that I should be. I'll get you, get you, get you, now you'll beg me please. Hey. Now I stay away, you were never meant to save me. Now I stay Way out here, say you're sorry. Hate I even loved you. Hate I fell in love with you. Hate I even loved you. Hate I kinda fell in love with you. Hate I even loved you. Hate I fell in love with you. Hate I even loved you. Hate I kinda fell in love with you. With you, I cried with you. Now wanna be alone. I lied for you, I tried for you. You wouldn't play alone. I got you in my sight. I keep all the words you said to me. I get you, get you, get you, get you on your knees. Rewrite all the things you said that I should be. I'll get you, get you, get you, now you beg me please. Hey. Now I stay away, you were never meant to save me. Now I stay away, I don't hear you say you're sorry. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. Hate I even loved you, hate I fell in love with you. Hate I even loved you, hate I kinda fell in love with you. In love with you, in love with you.
Evet kankalarım, şimdi buraya geleli yaklaşık ne kadar olmuş diye şu şekilde bir ürünlerden kontrolümüzü yapalım. Totalde altı saatlik şeklinde gelmiştik. üç buçuk saat kadar bir farm yapmışız ama bu bossların yerlerini tam olarak kestiremediğim için gerçekten çok uzun süre harcıyorum boss bulmaya. Son üç C'dir de boss bulamıyorum sabahın altı buçuğunda. Boss'u bir tek ben bulabilirim. Şu an oyunda kim vardır yoktur bilmiyorum ama e, onu da bulamadık beyler, öyle söyleyeyim. Yani o kadar bilmiyorum bossların yerlerini. Tahminimde çok da e, bir şey yok yani, belli bir yerleri yok ama. Şimdi abi bakalım neler kasmışız. Şurayı üstüm ben bir toparlayayım geleyim. üç saatte ortalama yüz on beş tane de istiridye kasmışız. Bence güzel bir miktar. E, sadece metin farm yapmadığımız için, sadece metin kırmış olsaydık da gerçekten çok daha fazla kasardık diye düşünüyorum da bir tık az gibi geldi yani drop, aldığımız drop bir tık az gibi geldi. Şu üste giden eldiven bir bitsin abi, onun ben denemesini yapacağım. Yani bana üste giden eldiven çünkü birazcık e, bug'lıyor olayı gibi geldi. Hemen şu istiridyeleri sizlerle açarak başlamak istiyorum beyler. Şu envanteri toplamadan önce e, istiridyeleri de oraya koyalım istiyorum yani o sebepten. Şu, şu noktadan açmaya başlayacağım. Oyun seçeneklerinden sohbet satırımızı gizliyoruz. Arka tarafa gelecek on iki tane beyaz incimiz var. Önemli olan tek şey parıltılı beyaz inci çıkması. Şimdi üç saatlik farmımızın sonucunda aldığımız hasılatı net olarak hesaplayabilmemiz için bunları açmamız gerekiyor.
E, pazara atsak satılır mı inanın bilmiyorum. O yüzden açmaya başlayacağım. En sonki açımlarımızda nereden baksanız hiç beyazı geçtim, inci bile alamamıştık. Şimdi alırız diye umut ediyorum. Başlıyorum açmaya, bakalım yüz on beş tane istiridyen neler verecek bizlere. Abi altına da gelince görüyorum yani bak hani. E, şu an on beş daha bir tane inci çıktı arada beyler. Şuradan şeyi anlayacağız. Alttaki taş parçasından e, şeyi anlayabiliriz abi. Ben bir de bire koyarak açmak istiyorum bir miktar. Aa, onu yapamıyormuşuz. Hemen şöyle tıklayalım bakalım abi. Bir miktar sanki iyi çıktı mı gibi. Yok abi nereye ya? Nereye iyi çıktı ki kanka? İki tane inci çıkmış daha. Yok lan. yüz yedi. Ee, yedi tane sekiz tane inci çıkmış beyler. sekiz tane muhtemelen. Boş çıkmıyordur diye düşünüyorum. Evet bakın taş parçası. En son kan kırmızı inci görmüşüm. Beyaz incimiz on iki taneydi. Bir iki tane gelmiş olursa bir tane gelmiş. Diğerlerinden de dörder üçer gelmiş. En azından bir tane beyaz inci almışız. Güzel. Güzel diyelim abi. Ben şimdi bir köye geçeyim geleyim. Şimdi arkadaşlar bir pazarlığa da oturduk. Ben kırk buna elli won yazmıştım. E, vallahi dedim son kırk beş olur. O da dedi ki in in dedi dedi. Ben dedi Kayserili değilim ama dedi pazarlık da hiç yapamam dedi. Ben de dedim ki ben Kayseriliyim ama ben de pazarlık yapamam dedim. O yüzden yedi won bir anda çat diye indim abi yedi won'u. E, kırk üç won'a verdim vallahi, hayırlı uğurlu olsun. E, bu itemden ne kadar bir karımız var? sekiz won ama artı dokuz basmasına da sekiz won sayılır zaten. Pek bir karımız yok diyebiliriz. En azından artı dokuzun hızlı bastık. E, kendi itemimizde kırk won almıştık. üç wonluk bir e, güzide bir karımız olmuş oldu bu itemi satarak. Güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşa. V S çarında kullanır. Güle güle kullansın bunlarla. E, güzel V S'ler atsın diyelim. Beyler topladım hasılatı geldim. Aha da hasılat. Bu üç saatin hasılatı. Tabi e, şu inciler çok bir para etmiyor. Geri kalan yan droplar para etmiyor. Bolca bir parçamız var. Oraya da artık masrafı sayarız diye düşünüyorum. Giden güneş özütünü falan sayarız herhalde abi. E, ne bileyim neler var elimizde. Bir tane beyaz inci çıkmış. dokuz won buraya saydık. Şunlar yirmi beş M tanesi. Şöyle bir won, on won burası beyler. Bunların tanesi güzel para ediyor. iki yüz kırk won bunların e, en kötü fiyatı. Yani tanesi yirmi M civarında. dokuz won da burası ediyor. on sekiz won şu şekilde, on dokuz won. yirmi bir won böyle yaptı abi. Şimdi buradan çıkarsa da metal yirmi dört won falan civarında bir hasılatımız var. Yan giderleri saymıyorum. Onları direkt masrafa saydığım için. Hadi bir metal de bize buradan verirsen e, dedim de vermedi. Bir tane demir yumurtası geldi. Şunlar da ekstraları, şunu satarız satıcıya. Yani on dokuz won yirmi won civarında bir hasılatımız olmuş oldu. üç saat içinde bence gayet güzel bir hasılat. Ee, güzel olduğunu düşünüyorum. Ben şimdi çarı suna atacağım. Gün içerisinde ben gelirim bu şekilde birazcık metin farmı vesaire boss farmı döneriz diye düşünüyorum. Gece ceditlerimiz de bu şekilde birikmiş olur. Ee, silah denemesi falan yaparsak güzel olabilir. İnci bir iki tane daha çıksaydı gerçekten çok güzel bir hasılat almış olacaktık. Ama böyle de güzel diyebiliriz. Devam edelim. Vallahi ninjamıza da güzel şeyler lazım aslında. Şöyle sohbet satırını bir gizleyelim. Ee, buradan tabii ninjanın en çok istediği şey nazar tılsımı. Ama otuz e, berserker veren her yüzük olabilir diye vuruyorum abi. Ne çıktı acaba? Bilgelik mi geldi? Ee, çok kötü bir lollipop geldi beyler. Bunu da kullanamayız. Ee, şöyle bir bilgilendirme yapayım. Ninjamızı artık e, yeni göreve hem göz mücevherine geçirmiş durumdayız. Şöyle bir tane hemen ben buradan şeyi patlatmak istiyorum. Şununla okuyalım. E, kem göz mücevheri de çünkü muhtemelen çok zor bir şekilde geçen.
Evet, dokuz tane daha kaldı. Sonrasında S T R'mizi almaya başlayacağız artık. Çok güzel oldu. Ninja'mız da diyaloglarını bitirmeye başladı diyebiliriz. Bir miktar okey topladım. Tanesini on iki buçuk M'den aldım. Bunların hepsini seksen sekiz tane bulabildim. Sonrası on beş M'lere kadar çıktı. Ee, ben de bunları bir açmak istiyorum. seksen sekiz taneden artık kaç metal çıkarsa bu zırha tekrardan bir deneme yapacağım. Ee, umarım güzel şekilde çıkar. Şöyle dört beş tane çok güzel olur gerçekten ama o birazcık hayal gibi. Ee, totalde buraya on won civarında bir para verdik. on buçuk won, on bir won civarında diyelim. Ee, yani üç metale biz burada fitiz. Ee, umarım üç tanesini alabiliriz diyerekten şöyle başlamak istiyorum abi. Maymun yumurtasıyla. Kitap sandığı misillemelerle bizleri başlattı ama e, çok az metal çıkıyor sanki beyler bu sandıklardan ya. Eskiden böyle değildi. Ben çok açardım ve bayağı bir metal çıkarttığımı hatırlıyorum. Bir miktar da kor verseydim, birazcık metal falan verseydin çok e, tatlı olur da bir tane geldi metal. Bir tane geldi daha sadece ya. Çok kötü değil mi bir metal? yüz sandıktan. Yani iki yüz sandık açınca ben bundan iki metal mi elde edeceğim kankacığım? Çok kötü bu. Şu yumurtaları yere atalım abi. Bunlar çok fazla bilgelik çıkmış. Gerçekten çok fazla bilgelik çıkmış. Bir metal hiç tatmin edici değil gerçekten. E, hala iki dikey alan diyor bizlere. Yohara tabii birazcık envanteri yok ettiği için maalesef böyle şeylerle uğraşıyoruz bir miktar. Şöyle son yirmi ikisinden bir metal daha görebileyim bari. iki metal almış olalım. Efsun nesnesi artılı geldi. Gene iki dikey alan hatasını almaya başladık. Ee, tekrar açıyor, açıyorum. dört tane daha, biraz doğru yumurtası daha geldi. Son Son sandıktan da metal çıkmadı. İki tane metalle deneyeceğiz maalesef. Evet abi geldim. Şimdi denemeyi yapıyorum. Ee, umarım geçirirsin kankacığım. yirmi altı kere falan mı denedik biz bunu ya? Yani yirmi altı değil pardon, on altı kere denedik abi. on altıdır geçmiyor on bire. Ee, yorduğu kısım on bir oldu. Yani on bir olsun. on olacağına dedik de vurduk, yandı. İkincisini de atalım. Belki geçersin. Ha, gene yandı. Bu, bu zırh on birde zorlayan bir zırh olmuş oldu bizlere. Olsun. En azından on birde zorlasın. Şuradaki artılı efsunu da eldivenimize sallayalım. Biliyorsunuz lanetli bir eldivenimiz de vardı. Belki ona da e, bir tamlık I P absorbe tarzı bir şey yakalarız. Hadi bakalım sallıyoruz efsunumuzu da. Bir tamlığı görelim şurada dedim. Vurdum. altı tamlık beş I P absorbe. Ah be kanka. Şu I P absorbe on olsaydı kalırdım ama tamlık <laughs> I P absorbeyi gösterdi. Devam ediyoruz. Bunda kalacağız. Yapacak bir şey yok. Evet, şöyle de okeylerden bir miktar kuşak gelmiş. Şu anlık on wonluk bir zararımız var. Neresinden dönersek kârdır diyerek vuruyorum. Belki güzel bir kuşak yakalarız. beş emişe geldi. Burada yanmazsan sevinirim. Çok güzel on emiş. İlk su bandını atmak istiyorum. Bu hakim kuşakların daha fazla miktarda geçtiğini düşünüyorum ama ilk suyu atacağım. Geçti. Ne geldi? on beş emiş bir kuşak geldi. E, güzel, bu da üç won'u geri getirdi diyelim. altı wonluk bir zararımız kalmış oldu. Evet beyler, şimdi bolca zamanda şöyle elimde biriken parçaları vesaire pazara ekledim. Tabi bunların fiyatları çok yüksek miktarda ölmüş. Ben de çok fazla K S L'meden bu şekilde pazara ekledim. Bakalım satış olacak mı? Hiç ümitli <laughs> değilim yani, çok fazla satış olacağını düşünmüyorum. Çünkü biz bunların ekmeğini yememişiz dediğim gibi beyler, bakalım. Şuna baksanıza yani sekiz M'den iki yüzlü parça falan atıyoruz. Satılırsa güzel paralar gelir ama tabii ki buradan. Hoş olur. Şu mesela şu kitap sandıkları yirmi beş M yani ben bunları bir won'dan aldığımı hatırlıyorum. Böyle bir pazar açtık. Ne getirecek bizlere? Ben de emin değilim. Göreceğiz hep birlikte.
Fazla uyu, uykuyu bir tık fazla kaçırınca Çar altmış tane istiridye kasmış. E, potunu bitirmiş.
Ama bıraktığımız <laughs> X P'nin altına düşmüş. Bunda sebebi simyalar yok olmuş abi. on saatin üstünde uyudum. Ee, böyle olunca da tabii maalesef Char birazcık X P kaybı yaşamış. Sağlık olsun. X P açısından çok şey kasamamışız ama onun dışında bolca bir parça kasmışız abi. Şu altmış yetmiş taneydi. yüz yüz yirmi tane falan bunlardan gelmiş. Başka çok da bir şey var mı? Okey setlerimiz var. Ekstra çok da bir şey yok gibi gözüküyor. Sarı parça gelseydi şuraya güzel olurmuş. Neyse güzel. Gidelim bakalım, tekrardan bırakırız biz buraya. Simya süresi basalım şimdi.
Evet dostlar, şimdi nazar tılsımı başlıyor. dört dakika sonra altmış günlük bir nazar tılsımı gelecek. Ben iki karakteri de üç bin hep yükledim. E, direkt ikisinden de tıklayacağım ve iki nazar tılsımını da alacağım. Giden süre veya giden hep çok fazla umurumda olmayacak çünkü direkt bitireceklerini düşünüyorum. E, kendimiz nazarlarımız da vardı aslında. Savaşçının nazarı bugün bitiyordu. O açıdan güzel oldu. Ninja'nın nazarı altı günü vardı. Keşke indirmeseydim bir tık onu ama altmış günlük nazarı her türlü telafi eder. İki çarada e, umarım üç bin hep yeterli olur. Direkt tıklayacağım vallahi. Yani inşallah üç bine yakın başlamaz. Tüm hepimiz gitmez diye umut ediyorum. E, bakalım ikisini direkt alacağız.
Yardım et!
Dostlar aldık nazarı, gördünüz. Şöyle süresi başladı. Saniyesinde de bitirdiler abi. otuz saniye bile geçmeden nazar tılsımını erittiler. Direkt tıkladık Allah'tan. İkinci çara da alabildim. Güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Evet abi, karakter şu anda kasılmaya devam ediyor. Bu nazar tılsımı vesaire aldım. Tekrar gelip bıraktım. E, totalde yaklaşık ne kadardır bu karakter burada kasılıyor abi? Ben dün akşam böyle bir on gibi getirdim bıraktım. on beş on altı saat civarında kasıldı bu karakter ama belli bir süre sonrasında simyası sönmüş işte. E, çünkü gece bıraktığımda ben hatta sabaha doğru bir gördüm, şuralara kadar gelmişti abi. Evet, böyle bazen düşüp canını toplayabiliyor ama genel olarak ölmediğini söyleyebilirim. Çok fazla bir pot da yemiyoruz. E, sekiz dokuz saatte falan belki burası bitmiyor bile, yani öyle söyleyebilirim. E, simya süremiz bitince tabii birazcık karakter ölmüş ve burayı e, sıfırlamış, yani düşürmüş bayağı bir. Bolca bir parça, on beşe yakın mesela sarı parlak parça gelmiş. Bu da çok güzel. Şöyle parça sandığımız var. E, güneş editi gelmiş bir seksen doksan tane, bayağı bir tabii ki ham metal plakalarımız da birikti. E, ay ışığı açımı yapacağız. Tamlık itemlerimizi deneyeceğiz. Şu pet kitabı sandığını da açalım. Kavrayış kitabı çıktı. E, garip bir kitap da. Yani zor çıkabilen bir kitap. Aslında çok kolay bir çıkabilen bir kitap değil. Canavarla aynı zorlukta çıkabilen bir kitap. Ama değerli bir kitap değil maalesef. Eksli falan bir pet yapabiliriz. Hiç fena olmaz aslında. Böyle Z C'de falan çar kasarken kullanılabilir bir pet gibi geldi bana. Ee, şuradaki mesela şu petlerden birini öyle bir şey yapabiliriz abi. Bakalım. Şimdi başka başka diye ne, ne var diye bakıyorum. Başka çok bir şey yok beyler. Burada ekstra gelir elde edebileceğiniz pek fazla şey düşmüyor bunların haricinde. E, inciler de satılmıyor bu aralar. Birazcık sıkıntılı bir durum. Yani bakalım. Nazar tılsımımızda Sultan set yapsak aslında çok güzel olurdu. Ama Sultan set bulamadım şu anda satan maalesef.
O yüzden bakalım normal bir set yapacağız, kullanacağız gibi gözüküyor. Elinde gene sultan seti olan varsa bana ulaşırsa almaya çalışabilirim. Evet abi, nazar tılsımlarını aldığımızda biliyorsunuz üstüne bin dört yüz lira artmıştı. Savaşçıda ben bir sekiz on tane efsun attım. Ee, bir şey gelmedi. Birazcık da geri kalan şeyle otomatik avıdır, tecrübe yüzdür. Bunları tazeledim altmış günlük nazarla birlikte sunakta yetecek kadar. Ee, Ninja'da da birazcık eldiven vesaire aldım. Artanla bunlar kaldı. Şimdi sekiz tane buna deneyeceğim. Ee, bir ben denedim. Kendim denedim. Bir de bu arada mezedeyken de şuna bir on tane efsun attım abi. on iki tamlık üç absorbe geldi. Bunu da bıraktım. Eski eldivenimiz daha güzeldi ama bu da e, satılabilecek bir eldiven oldu. Bunu satarız mesela, üstüne on iki tamlık on ip absorbelisini alırız diye umut ediyorum yani. Öyle bir e, kafaya girdim. Üstüne ne kadar gerekiyorsa veririz gibisinden. E, şu anlık biraz daha garantici oynamaya çalışıyorum ama şuna birazcık on yarı lazım beyler bizlere. Yeni bir elli S T'li kolye yapmak istesek çok fazla para gideceği için ben bunu yapmak istiyorum. E, şöyle bir on yarı çıtırından yanına da bir ok falan gelirse çok güzel olur. Gerçekten on yarı on beş oka e, havalara uçarım yani, öyle söyleyeyim. İlkini salladım. yirmi eşya geldi. Maalesef başka hiçbir şey yok. on yarı yirmi eşya falan da olabilir abi. Ona da ben okeyim. Bir tane de burada altı yedi kutsaması ayarladım zırhım için. Buna da elli S T R istiyoruz nasipse. Ee, olmazsa rüzgarın toplam değerin bilmem kaç değeri rüzgar e, direnci de gelebilir. Şimdi buna ikincisini sallıyorum. on yarı hiç göremedim. İçeride çok fazla efsun attım ben buna. on şeytan on ok geldi. Çok fazla kere yirmi şeytan geçtik bunda. E, maalesef on yarı gelemiyor. Bir türlü gelemedi abi on yarı. Çok bekletti bizleri ama gelemedi. Bir tane daha attım. Bir sürü savunma var ama hepsi yarım. Bir daha salladım. Maalesef sonuncusundan da gene maalesef bu kaldı. Zırhımıza ne geldi peki? Hadi gel güzel bir şey de yüzümüz bir gülsün dedim, vurdum. Ee, aldığın hasar yüzde iki düşer mantığına girmiş. Çok da güzel bir efsun değil maalesef. Bugünkü kumar da burada biter abi. Evet abi, bir zamanlar benim bu oyunda en büyük soğuma sebebim olan ikinci köy at görevlerine geldim. Ee, bu boğudur çoğudur beni yok ediyor abi. Yani o zamanlar tabii ben yaparken hileci de çok fazlaydı. Şu an çok bir hileci yok diye direkt buldum kestim ama e, umarım da kabul eder. Birazcık uğraştırıcı görevler bu ikinci köy görevleri, bilen bilir zaten. Bir bunlar bir de çöl haydutu zaten bela görevler. Bir tık e, vura vura geldik ama bakalım saymadı, tekrar alıp yapacağız. Umarım tekrar eskisi gibi olmaz. Bir yirmi otuz kere denediğim oldu benim bu görevleri abi. Bu psikolojiyle biraz bela yani bunlar. Seyis'le V S'de ikinci part. Bakayım ben mi kazanacağım bu sefer? Ee, bence bu sefer ben kazandım ya. Seyis'im. Vallahi kazandım beyler. Dayanamadı heybetime. Devam. Dostlar şimdi böyle bir artı üçe yirmi dört element garantili bir işe girdik. Artı birine sekiz elementini ekledik. Yaklaşık yetmiş çar kadar bir şeye mal oldu bizlere. üç kere falan artı altı element sildik. Ama güzel oldu. yüz wonumuz şu anda gelmiş oldu. Ee, bir kere daha artı sekiz ekleyebilmek istiyorum buna. Gerçekten çok güzel olur. Muazzam bir e, katkısı olur bizler için de. Arkadaş için de çok güzel bir silah elde etmiş olur kendisi. Umarım getirebiliriz. Biz devam edelim atmaya. Ben en sonunda tekrardan sizlere durumu e, bildiririm. Muhtemelen yetmez gibi geliyor bana. Bir artı sekiz daha yakalayamayız ama hiç belli olmaz. Bir anda gelebilir.
Devam edelim bakalım. Ben tekrar gelirim. Bir artı sekiz daha ekleyebilirsek. Ekleyemezsek artık hiç gelmem <laughs> muhtemelen ya da silah verirken geliriz. Bakalım. Dostlar şimdi şu şekilde bir ödeme alıyoruz. Maalesef artı birde kaldı. E, çok fazla element attım. Yaklaşık yüz yirmi k civarında bir element puanı yedik. Altta giden won zaten on iki won'da gibi de bir para gitti. E, böyle oldu. Artı biri kaldı maalesef. En azından sıfır won'la ayrılmıyoruz buradan. Öyle bir düşünce var. Aklımızdaki tek bizi teselli edecek nokta da bu. E, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu şekilde teslim edelim kendisine. Bunun artısını devam eder miyim emin değilim. Ama muhtemelen elimde element oldukça devam edeceğim gibi gözüküyor. Verelim bu şekilde. Dostlar şimdi tanesini kırk beş won'dan iki tane sultan set aldım. Bir tık e, güzel bir fiyata geldi. Arkadaş da bize iyilik yaptı sağ olsun. Yani aradığımız fiyatlar da bu civarlardaydı zaten. Discord'da falan da paylaştım ben sultan set satan var mı diye. E, şöyle altmış günlük nazarlarımızla biz bunları kombinleyeceğiz. Hem buradan yüz X P almış olacağım ben sunakta kasılırken bu karakter. Hem de üç canavardan eksik olmayacağız. Aynı zamanda ninjamız da altı canavar almış olacak. altmış gün boyunca e, gayet güzel bir farm yapacağımızı düşünüyorum bu şekilde. Hayırlı uğurlu olsun derim. Ben şimdi kostümleri kombinleyeceğim. Nasıl yapacağım inanın bilmiyorum. Çok fazla kostüm birikti abi elimde. Her şey var. Şuna mesela yeni yaptık abi bu kostümü. E, bu araya gidecek muhtemelen. Satacağız bunu. Bakalım. Ben bir ayarlamaları çekeyim geleyim. Dostlar şimdi bir olay oldu. Ben gittim oradaki elli bir günlük kostümü bunu aktardım abi. Sonrasında da dedim ki on beş şimşek on beş rüzgarlı bir ekstra bir kask yapmamız lazım. Abi gitti bu geldi. Diğer Efsun'a da yani. Efsun'un güzelliğini görüyorsunuz mu? on beş rüzgar, on beş büyü, on yarı abi her şey var. Muazzam ötesi bir Efsun gerçekten. Ee, tek eksiğimiz şimşek üzerine bir e, kostüm kaskı lazım bizlere şu an. Onu da ayarlayacağız bir şekilde. Bakalım nasıl ayarlarız bilmiyorum da ayarlayacağız diye düşünüyorum bir şekilde bakarız. Onu hallederiz. Ee, şimdi bunu diğerine aktaracağım. Bunu da satmaya mı çalışırız artık ne yaparız emin değilim abi. Ee, bir bakalım ayarlamaya çalışalım şunu çünkü ben şu anda bunu aktaracağız. Bu kask aradan çıktı yani. Bu kask boşa çıktı şu an. Ee, birazcık kostümden zarar ettik. Şunu aktardığımız kostüm direkt olarak yok oldu. on iki on üç fonluk bir buradan zarar oldu ama gelen Efsun'a değdi mi? Değmiştir ya. Bu Efsun'a değmiştir abi. Çok güzel geldi. Bence net çok güzel geldi yani. Benim çok hoşuma gitti. Yeni sunaklık itemimiz de bu olacak. Umarım kaybettiğimiz on beş oklardan korunma ve otuz I P üretimi bizi öldürmez yani. Bakalım öyle düşünüyoruz bakalım. Evet kanka bu videodan da bu kadar kanka. Diğer videolarda gelmeyi unutma. Ee, güzel bir bedenselin olabilir gelirsen. O zaman hoşça kal ve bay bay.
Give it to me like without you. Driving me crazy just without you. Driving me crazy just you do this thing when you're biting your lip.